Aslında suyu buradan aşağı kaymak. <laughs>
Aslında Niagara şelalelerine gitmeye gerek yok. Kuskunlu köyüne gelip Beşik Gölü'nün üzerinde akan şelaleyi görseler yeterli. Doğal kayalıklar milyonlarca yıldır suların yalayarak, usanmadan, bıkmadan, sabırla yaladığı kayalıklar tamamen görsel bir hale dönüşmüş. Yani hakikaten gerçekten yerli ve yabancı turistlerin bu manzarayı görmesi lazım. Tam kartpostallık resimler var buralarda. Biz bugün tesadüfen oğlum Yavuz Selim'le beraber dedik ki şu benim çocukluğumda derelere doğru bir gidelim. Bakalım çocukluğumun dereleri nasıl, yine eskisi gibi duruyor mu? Yavuz aslında biraz zorlayarak getirdim fakat çok memnun oldu. Yani babacığım bizim köyde böyle yerler vardı da bizi niye gezdirmedin diye sitem de etti. Ama nasip bugüneymiş. Gerçekten çok güzel, çok süper manzaralar var. Her insanımızın, her vatandaşımızın, her köylümüzün gelerek bu doğal güzelliği kesinlikle yerinde görmesi gerekiyor diye düşünüyorum. Taşlar gerçekten bir harika olmuş. Yani gerçekten görülmeye değer. İnşallah bu seneki projelerimiz arasında yer alan, seneye uygularız dediğimiz değirmen yanındaki otçu göçü şenliğini yapabilirsek İnşallah buraları da gençlerimize, ayağı yürüyebilen gençlerimize buraları gezdirip bu güzellikleri göstermeyi şahsen arzu ederim. Evet, gerçekten çok süper, çok güzel bir manzara. Yani belki çocukken buraların kıymetini bilmiyorduk. Fakat büyük şehirlerde bu şekilde yerleri, şelaleleri, kanyonları görmek için cebimizden para ödeyerek gezmeye çalışıyoruz. Halbuki memlekete geldiğimizde bir günümüzü, iki günümüzü ayırıp bu doğal güzellikleri görebilsek, bu imkana kavuşsak gerçekten çok güzel bir iş yapmış olacağız. Çekimlerimize devam edeceğiz. Buradaki çekimimize son veriyoruz. İyi günler diliyoruz.